Ne haber? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Ben Seyit Ali Kartal. Bugün gördüğünüz gibi İdris abiyi çoğu kişi tanıyordur videolardan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Bugün ziyaretimize gelmiş. Ta Beyşehir'den çıkmış gelmiş. Allah razı olsun. İdris abiyle şöyle bir yaylayı dolaşalım dedik beraber. Biraz muhabbet edelim, gezelim. Belki dedik bir mantar çıkmıştır. Mantara bakacağız. Çıktıysa mantar bulacağız. İnşallah sizler için de güzel bir video olur. Şimdiden iyi seyirler herkese. Evet İdris abi, yaylamız yağıştan sonra sen geldiğinde hiç yeşillik yoktu herhalde.
Tozdu ya. Bir karış toz vardı ortalıklarda. Tozdan nefes alacak şey yoktu. Ama maşallah o yağmurdan sonra bahar ayı bir ortalıklar yeşermiş, güzel olmuş.
Evet. Aynen abi, çok güzel oldu ya. Rabbime şükürler olsun. Hem
Hem toz kalkmış hem ortalıklar yeşermiş.
hayvanlar içinde baksana şuna, taşların içi falan yemyeşil.
Aynen.
Hayvanlar şimdiden sonra.
Önce ot bulamıyorlardı. Bak şimdi yani ağızlarına alacak ot bayağı kabarmış yani yeşermiş.
Evet, şöyle yakından da bir bakalım. Oo maşallah İdris abi 5 santim olmuş neredeyse çayırlar ya. Bir hafta içinde bu hale geldi biliyorsunuz.
Şu aralarda, şu aralar o güzel yetişmiş maşallah.
Sel videosu çekmiştik. Sel videosundan sonra bir hafta içinde yaylamız bu hale geldi. Evet, burayı her zaman çekiyoruz. Nenemin eski ev. Yanına dayım yeni evi yaptı. Vay be, burada çocukluğumuz geçti. Şurada sürekli top oynardık, maç yapardık, oyun oynardık. Şöyle. Şu evde yatırdık hep. Gündüzleri bazen İdris abi söğüdün dibine bir minder atardım.
Şura mı?
Minderde yatırdım. Şu taş efsane, şu büyük taş var ya, herhalde buradaymış abi o herhalde.
O taşı acaba o taş öyle dikili miydi? İnsanlar onu böyle kaldırıp diktiler mi ki ya?
Abi o bence oradaymış, evi yaparken taşı da hesaplamışlar. Kaldırmak mümkün değil onu.
Şu taş da çok acayip İdris abi, karşıdakine bak. Baykuş taşını.
Hı hı.
Yukarıda. Şöyle kamerada göstereyim, kameranın ortasında. Üst üste nasıl durmuş şöyle.
Genelde var ya, hep şeyi kullanmışlar. İri tabana gelen, temele gelen kısımlar var ya.
Evet abi.
Böyle büyük iri taş kullanmışlar bak.
Hep baykuş taşlarından yapmışlar.
Bak o tabanlara bak, hep iri taş.
Aynen.
Zannedersen bunu da var ya böyle bir mancınık usulü bir şeyle kaldırıp da taşı tekrar geriye
Olabilir abi.
dikmiş olabilirler.
Şöyle bakalım.
Çünkü
Bu renkli taşları çekmiştik çoğu zaman. Taş bayağı vardır abi, nereden baksan.
evet.
10 ton var mıdır? 7-8 ton.
Bayağı büyük.
Evet, manzaramız da gerçekten yeşillikle beraber yaylamız daha bir güzel hale aldı. Şimdiden sonra yaylada oturması daha keyifli olur. Evet, ardıcımız da orada yeşillikle beraber aynı bahar günü gibi görünüyor.
Bir traktörle sürelim bir ekin ekelim.
Buraya mı? Ekelim İdris abi şuraya. Çok verimlidir burası ama. Değil mi?
Aynen.
Sel suyu geliyor ya.
Sen suyunu şöyle bir kenara kepçeyle bir dere atacağım, şu yüze atacağım. Çıkaracağım. Yoğunca ekelim mi lan?
Buraya mı?
He?
Ekemeyiz ki abi burası. Kiralanmaz herhalde. Ama köylü toplanıp herkes ortak ekeceğiz. Bizim hayvanlar yayılacak, öyle olur mesela. Hepimiz toplanacağız değil mi?
Aynen.
Oo, her taraf yeşermiş. Hayvanları buraya getirsek bile burada bile doyarlar. Buralar sapsarıydı. Bir hafta 10 gün öncesine kadar.
Tozudu ya. Biz geçen geldiğimizde toz dumanı da buralar.
Toz dumanı İdris abi. Efendioluk.
Eşekler şuralarda tozun içinde o yana bu yana bölünüp duruyorlar diye.
Efendioluk çeşmemiz akıyor. 2005'te yapılmış. Şurası eski yeriydi. Orası 1979'da yapılmış. Sonra yenilenmiş.
Yosun tutmuyor herhalde fazla.
Yo abi, temizliyoruz.
Temizliyor mu?
Tabii yosun tutar, temizleriz. Evet, güz navruzlarımız da açmaya başlamış. Yağmurla beraber.
Şöyle şu çeşmemize de geldik. Bir yandan mantara bakıyoruz ama mantar daha çıkmamış. Burası da Çataloluk. Eskiden iki çeşmeymiş. O yüzden Çataloluk demişler. Çatal çeşme. Nasıl İdris abi?
Güzel ya.
Hava süper ama değil mi? Hava mis gibi.
Aynen.
Tertemiz bir güz havası var. Hafif serin.
Akşam soğuk oluyor değil mi?
Akşam artık soğuk abi. Ayaz. Bahçede ne varsa üşümüş bugün herhalde.
Cuma akşamı vurmuş onu ya şeyde değil.
Cuma gecesi kar yağacak gibiydi perşembe gün. Zalim. Paşa. Ulan ne ararsınız lan burada? Oho. Gel buraya. Anam. Telefonu kırdın lan. Gel buraya. Lan paşa telefonu kırdın ha. Kim o? Kim gelmiş? Telefonu kırdın. İdris abi şunu bir tutuver. Şöyle abi bize doğru. Üstten tutma, aşağıdan.
Tamam.
Gel lan bakayım. Anam.
Yatırt yere.
Kanca var ya. Ah. Oğlum zalim lan.
Ulan. <laughs>
Zalim. Oğlum montumu yırttın lan, montumu. Bana bak. <laughs> Şu köpeğin kafasını bırak lan. Köpeğin kafasını ısırayım mı? Ben de bacağından ısırayım mı? Lütfen.
Isır ısır. Burnunu ısır burnunu.
Kanca gözüme gelecek diye ödüm kopuyor. Oğlum ne kol kaldı ne bir şey kaldı var ya.
Vallahi yağmurluğun iş koymadı.
Özlemiş ya. Allah. Tamam paşa tamam. Oyun bitti. Abi bir dakika gelin bakayım buraya. Buraya gel. Koyuna niye gidilmedi? Gelin bakayım buraya. Bir dakika.
Özlemişler herhalde ya.
Bir dakika arkadaşım. Gel buraya. Koyuna niye gitmedin?
Paşa'ya.
Hani oğlum koyun? Hani? Yavrum.
Koyun lafını duyunca kaçtı.
Sen niye gitmedin oğlum?
Üçkağıtçı seni.
Ana. Seni fazla sevemiyorum. Paşa kıskanıyor, tamam mı? Ama o yokken seveceğim. Tamam mı?
Eyvallah İdris abi ya.
Eyvallah.
Telefonda kıra yazdılar.
Vallahi kıra yazdı ya. Zalim.
Paşa bakma oradan paşa.
Geliyorum. Kesin kıskanırlar.
Dur. Dur. Dur.
Ulan yeri sallıyor gelirken ha.
Dur.
He, zop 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 gel.
Tamam. Gel buraya. Tamam. Zalım bırak. Bunlar herhalde salmamış annem bugün. Koyun giderken görmedi mi? Değilse giderdi.
Lan üçkağıtçı. Koyun nerede? Şş.
Paşa.
Paşa.
Koyun nerede oğlum?
Koyun lafını duydu mu?
Paşa. Koyun nerede?
Yan çalıyor bak.
Paşa.
Oradaymış.
Anlıyor abi. Sürekli söylüyoruz ya. Sürekli koyun nerede diyoruz.
Koyun lafını duydu mu o tarafı kapatıyor. <laughs> Kulağını kapatıyor. Ama maşallah bu güzel olacak.
Zalim mı?
Hı hı.
Abi maşallah kuvvetli ya. Yalnız paşa kadar hızlı olur mu bilmiyorum da biraz ağır başlı olacak.
Adama fazla şey yapmasın. O ne? Bak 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 bak.
Onun kapısı kıynaşık olur. İstediğinde girer çıkar. Ama açamadı bu sefer. Evet, şöyle camdan da manzaramıza bir bakalım. Gerçekten yağınca ortalık yeşerdi, şenlendi.
Şunu da koyacağım. Başka kızartacağım. Ablamın içine koyacağım. Ablamın içine.
Evet. İdris abimiz artık akşam yemeğini yiyeceğiz. Akşam olup gelir. Bizi mahcup etti gene. Yine Beyşehir'den abi gölden mi tuttun balık getirmiş gelmiş.
<laughs> Beyşehir Gölü'nün balığı.
Gölün balığı mı?
Gölün balığı.
İdris abi şimdiden kesene bereket.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Nasip olursa balık pişirip yiyeceğiz artık. Akşam oluyor. Bu arada meşhurdur da Beyşehir'in sazanda. Hep satarken öyle derler Bozkır'da. Biz bilmiyoruz nereden getiriyorlar İdris abi de. Beyşehir sazanı diye meşhur.
Yani bazı şeylerde baraj balıkları var ya.
Evet.
İşte baraj balıklarıyla gölün balığı farklı olur. Yani lezzet olarak, şey olarak. İşte barajın balığı şeye göre, göl balığına göre biraz daha şey oluyor, zayıf düşüyor. Veya lezzet olarak biraz daha şey düşük oluyor.
Gölün içinde de çiftlik balığı var mıdır?
Ne?
Gölün içinde.
Ne var?
Kafes var mı yani gölün? Beyşehir Gölü'nün içinde de çiftlik var mı kafes?
Yok, onu kaldırdılar. Eskiden şey vardı, alabalık çitleri vardı gölün içinde.
Var. Gölün içinde.
Şimdi o gölün suyu belirli bir süreden sonra sıcak düşmeye başladı.
Hı.
Alabalıklar o yüzden sazan.
Sazan çiftliği yok yani. Arkadaşın telefonunu alıveriyor gele.
Ya, babam da inşaattan geldi arkadaşlar yeni.
Abla.
Ama yandaki yaylada çalışıyordu.
Benimkini kızartacağım. Bir tane ona
Arkadaşının telefonu kalmış.
Oğlum Erzurum'a kar yağdı.
ayrı tabak.
Bize de üşüdü de. Biz üşümedik ama bizim burada avarlar üşümüş. Bir gecede avarlar üşüdü. Bugün sıcaktan ben şapka giydim, bere giydim, burnum yandı.
Bugün sıcaktı değil mi?
<laughs> Baksana yaylada cayır cayır yandı.
Gurur diyor.
Geçen gün üşüdük.
Niye vermeyeceğim ya?
Bugün gece ayaz vardı, gündüz sıcak.
Alırsın atlayacağım ya.
Ne diyeceğim hadi.
Müdürün telefonu varmış, onu versin. Sen paran öyle
O duvar yaptığınız yere mi çıktınız geriye?
Hı. Ben getir telefonu. Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz baba.
Adnan abi çabuk gel ama.
Yakın 5 dakikada gelir abla. İdris abi.
Efendim?
En son bunu pişirirken kendini yaka yazdıydım ya.
Evet.
Balıklar
Patlatıyordun. Ha, onu al.
patlıyordu.
Onu alabilirsin şimdi. Başkasını.
Tamam abi.
Geçti mi yaraları?
Düşmüş mü?
Küçük küçük.
Ha. İdris abi nasılsın görmeyeli ya?
Vallahi görmeyeli iyi. Yani bir sıkıntı yok. Uzun zamandır bayağı bir ay oldu mu geleli?
Bayağı bir ay oldu abi. Abdurrahman abi nasıl ya? Benim oradaki
Abdurrahman abi geçen şey yaptık, onunla görüştük. Bana
kadar satıyorlar.
sende bir şey var bak, sen balığı koyduğunda sende patlıyor bu.
Hakikaten bende niye patlıyor? Çevireyim mi bunu?
Bak.
<laughs> Niye patladı abi o? Abi su tutalım abi yanlışta.
Gittim pantolonu yavurmasın ondan kaçtım.
Benimle bir şey var balıkların ya.
Çevir bayım onu yüzünü. Tamam onu al istersen. Heh, al onu.
Evet. Balıklarımız da şöyle kızarıyor. Hakkınızı helal edin bu arada. Biraz da pişirirken çekim yaptık. Ama atmadığımız zaman da böyle bazen şey oluyor hani yer ne yiyorsunuz, ne pişiriyorsunuz onları da çekip atın diye. Bir de ocaklıkta mesela tüpte yaptığımız hiçbir şeyi atmıyoruz ama ocaklıkta çay demlediğimiz zaman yemek ne yaptıysak onları da kısa kısa çekip attığımız zaman oluyor. Hakkınızı helal edin.
Elleme elleme. Elleme o iyice şeyse kendi çalar.
Bunu önce koyduyduk herhalde.
Fark etmez ki. Daha o tam almadı ki.
Bu balıklar sinirliydi abi. Ben patlıyorlar.
Sinirli sinirli.
Evet. Kuşlarımız da ağaca dünemiş.
Akşam olma üzere genelde burada yatıyorlar. Burayı daha yapamadık. Babamın da işleri çıktı. Koyun işi çıktı derken ama ağaçlarını hazırladık. Ağaçları hazır. Nasip olursa burayı da yapacağız. Tavuklar ne haber? Akşam oluyor, hadi bakayım. Artık düneme zamanı. Şimdi dünemiyorsunuz, dışarıda yatıyorsunuz. Maşallah bunları bu sene almıştık. Kocaman oldular. Yumurtlamaya başladılar artık. Gel oğlum gel. Alaş sen kaçamam. Paşa, paşa. Döverim bak. Döverim, kaç. Gel buraya. Paşa gel. Gel buraya. Gel buraya. Alaş sen dur. Sana dur diyorum, durmuyorum. Ulan tavukları bırak. Zalim. Ya siz niye böyle bir yaramaz oldunuz var ya. Alaş'ı çıkardım. Kızım geldin mi? Bize süt getirdin mi? Bekle şimdi seni içeri alacağız. Biraz da ot verelim. Süt getirdin mi bize? Telefonu yalama. Maşallah kızımız da dağdan yayılmadan gelmiş değil mi kızım? Çilliler. Siz bak orada kalacaksınız. İçeriye döneyim. Gel gel, tamam gitme. Gelmedim. Maşallah bu tavuklar da güzel yumurta da yapıyorlar. Bu çilli kızımız boyu uzun ama. Maşallah. O da bunların kardeşi. Karaoğlan. Karaoğlanımız da burada maşallah. Baharın biliyorsunuz, bu baharın olmuştu. Şey yani kışın oldu, baharın demeyelim. Baharla kışın arasında hatırlıyorsunuz bir tane de boz vardı. Onu sattık annesiyle beraber. Maşallah tosunumuz büyüdü. Değil mi oğlum? Kuzularımıza da bakalım şuradan. Horoz tamam, bir şey demedik. Paçalı tavuğumuz da burada. Evet, burada da besideki kuzularımız var. Karaoğlan ne haber? Adamsın. <laughs> Nasip olursa arkadaşlar kulakları duymasın denir. Bunlar artık 6 aylık oldular. Birkaç tanesi daha küçük ama onlar da 6 aylık geçecek. Ondan sonra bunları artık adaklık satabilirsek adaklık satacağız, kestireceğiz. Nasip olursa emeğimizin karşılığını alacağız.
Nasip olursa uğraştık, emek verdik, güttük, yedirdik, içirdik değil mi kızlarım? Ha siz erkeksiniz kızlarım dedim size de. Nasip olursa artık emeğimizin karşılığını alma zamanı. Hadi bakalım yatın. Efe ne haber? Efe. Evet, koyunlarımız da karşıda geldiler. Evlerin oradalar. Artık buralarda da akşamüstü buralarda da otlatabiliriz evlere yakın yerlerde. Çünkü maşallah her yer yeşerdi. Ve o da geliyor. Yeğen Mehmet Ali var koyunda. O gidiyor. O koyun, kara kafalı koyun nereye çıkmış? Ta şurada en tepede. O sürüden bağımsız yaylan. Ta şurada. Evet, yemek yerken çekmeyeceğim. Rabbim hiç kimseyi aç açıkta bırakmasın. Amin. Artık misafirlerimizle yemeğimizi yiyeceğiz. Üstüne de bir çay içeceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Evet, karademlik mesaiye başladı gene. Bir bakalım kaynamış herhalde. Çayı bir demleyelim.
Ocağı da çaktı oğlum.
Beyazlar durmuş.
Evet, çayları bir dolduralım. İdris abi özlemişsin de sen yayla çayını ya.
Aynen. Zaten duramıyorum.
Geleli bir ay oldu mu?
İşte duramıyorum. Her ay bulundur bayağı çay içe geliyor.
Ne? <laughs> Abi gel, her hafta gel istersen ya.
Çay içe.
Haftalık izinde hep gel istersen.
Haftalık izni biraz şey olur da bıkkınlık getiririz o zaman ya.
Yok ya.
Ayrı kızın.
Ayda bir sefer gelelim öyle.
Abi ne zaman istersen ya.
El Antalya'ya, denize, ora bura tatile gidelim. Biz bura yayla tatili yapıyoruz. Bizimki daha iyi onlarınkinden.
<laughs>
Bir iki daha şey yaparsak bugün yani hepten şey oluyor. Şöyle kabinden arkasını, şu sürücü koltuğundan arkasını keselim.
Bir kaptırıyor.
<laughs> Üstü açık kala. Yazlık yani motora biner gibi bineceksin yazın yaylada. Biraz da öyle bineceksin bir sen.
Alttan abi.
Vermez abi, biz birinde kışın buraya geldik.
Sobanın üstünde iki demlik çay içtik. Acele gidince de aynı bir daha tüple demledik, olmadı.
Vallahi burada içtiğin çay ev varken o zevki damak tadını vermiyor.
Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Şöyle ocaklık başında çayımızı içiyoruz misafirlerle beraber. Bugün İdris abimiz renk kattı bize de, videoya da renk kattı, evimize de renk kattı. İnşallah yarın da burada belki yine bir video çekebiliriz İdris abiyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.